Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bamya pişireceğim. Farklı bir yöntemle. Bamyayı domatesle pişiriyoruz. Turşusunu yapıyoruz. Kızartıyoruz, kurutuyoruz. Çok çeşitli şekilde tüketiyoruz. Ben bugün diyet şeklinde tüketilecek şekilde hazırlayacağım. Bamyalarımı ayıkladım, yıkadım ve yağsız pişirmeye uygun bir tavama alıyorum. Islak ıslak bamyalarım yıkadığım gibi. Üzerine de yarım limon sıkıyorum. Tuz da eklemeyeceğim. Tuz piştikten sonra yerken eklemek istiyorum. Yağını ve tuzunu. Diyet yapanlar için, yani herhangi bir sağlık sorunu olanlar için çok uygun bir tarif bu. Mide rahatsızlıklarında domates, salça tüketemeyenler için. Başka hiçbir malzeme koymuyorum. Tavamın kapağını kapatıyorum. Ocağıma alıp en kısık ateşte pişireceğim. Ocağımı yakıyorum. En kısık ateşe getiriyorum. Yaklaşık yirmi dakikada pişecektir. Görüldüğü gibi bamyam kaynamaya başladı. Hiç rengini kaybetmeden çok güzel pişecek. Kanalımda daha önce e, zeytinyağlı bamya yemeği, dondurucudan çıkmış bamya nasıl pişirilir ya da e, dondurucuya da bamya nasıl saklanır gibi videolarım var. Onların linklerini de e, bu videomun altına e, ekleyeceğim. İsterseniz oradan görebilirsiniz. Bamya e, yemeği ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası önerilen bir sebze. En sağlıklısı da bu şekilde tüketmek. Bamyayı çoğu insan sevmez ama ilaç niyetine de bazen tüketmek gerekiyor. Yaz kış her türlüsüne ulaşabileceğimiz bir sebze bamya.
Bamyam pişti. Hiç suyu kalmadı. O e, kapağın, kapaktan akan su. Hiç ağzını açmıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Kendi sıcaklığıyla bir beş dakika kadar bekleteceğim. Kapağını açıyorum. İlk sıcaklığı gitti. Şimdi tabağıma boşaltıyorum. Tuz atmamıştık pişerken. Az tuz serpiştiriyorum. E, tuzsuz yiyenler tuz atmayabilir. Yine zeytinyağı arzuya bağlı. Ben e, bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Yağımla birlikte karıştırıyorum. Limon pişirirken sıkmıştım üzerine. Şu anda da sıkılabilir ama ben yeterli olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.